Türkiye'nin tam kalbinde bir mevsim uçsuz bucaksız bir göl, bir başka mevsim ise bembeyaz bir çöl. İşte burası Tuz Gölü. Ama bu göz kamaştıran beyazlığın altında çok daha derin, çok daha karmaşık bir hikaye yatıyor. Düşünsenize, Tuz Gölü'nün aslında iki farklı kimliği var. Kışın bildiğimiz sularla dolu capcanlı bir gölken, yazın sıcaklar bastırınca sular çekiliyor ve yerini kilometrelerce uzanan bu gerçeküstü bembeyaz tuz manzarasına bırakıyor. Peki şu iki manzaranın da aynı yere ait olduğuna inanmak biraz güç değil mi? Gelin bu inanılmaz değişimin ardındaki sırlara ve Tuz Gölü'nün o gizemli dünyasına şimdi hep birlikte bakalım.
O zaman başlayalım. İlk olarak bu aldatıcı devin gerçekte ne kadar büyük olduğuna ve nerede olduğuna bir bakalım.
Tam tamına 1665 kilometrekare. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Gözünüzde canlandırın, devasa bir alandan bahsediyoruz. Türkiye'nin en büyük ikinci gölü olsa da kıyısından baktığınızda bu devasa boyutu hayal etmek neredeyse imkansız.
Ve konumu da oldukça merkezi. Ankara, Konya ve Aksaray'ın tam ortasında, kesişim noktasında yer alıyor. İşte bu yüzden de ziyaretçilerin çoğu gölün sadece ufacık bir parçasını görerek onun gerçek devasallığını kaçırıyor.
Şimdi gelelim gölün ülkemiz için hayati rolüne. Aslında burası dev bir doğal tuz fabrikası gibi çalışıyor.
Rakam gerçekten de inanılmaz. Türkiye'nin toplam tuz ihtiyacının, bakın tam %40'ı tek bir yerden, işte buradan geliyor. Üstelik bu sadece mutfağımızdaki sofra tuzu değil, sanayinin pek çok kolunda kullanılan hayati bir ham madde aynı zamanda. Peki bu nasıl oluyor? Süreç aslında o kadar basit ve o kadar doğal ki, yazın güneşiyle su buharlaşıyor, suda erimiş halde bulunan tuz da yüzeyde kristalleşiyor ve hasat edilmeye hazır, bembeyaz bir tabaka oluşturuyor. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Hiçbir kimyasal işlem yok.
Peki bu bembeyaz, ilk bakışta cansız gibi görünen manzaranın ortasında kim yaşar dersiniz? İşte karşınızda gölün en zarif, en pembe kanatlı misafirleri, flamingolar.
Evet, her yıl Mart ayında gelip Ağustos'ta ayrılan binlerce flamingo için Tuz Gölü hayati bir mola ve üreme noktası. Onlar için vazgeçilmez bir yuva. Peki neden tam da burası? Çünkü gölün o sığ ve aşırı tuzlu suyu onların beslendiği tuza dayanıklı planktonlar ve algler için mükemmel bir ortam sunuyor. Ayrıca uçsuz bucaksız olması sayesinde insan etkisinden uzak, yani onlar için son derece güvenli bir sığınak. Ama maalesef bu muhteşem tablonun bir de karanlık yüzü var ve alarm zilleri artık gerçekten de çok yüksek sesle çalıyor. Bu eşsiz denge artık büyük bir tehdit altında.
Peki bu doğal cenneti yavaş yavaş yok eden şey ne? Cevap sandığımızdan çok daha yakınımızda gizli.
Tehditler aslında üç koldan geliyor. Bir yanda iklim değişikliği, diğer yanda yeraltı sularının aşırı kullanımı ve tabii ki çevredeki tarımsal sulama faaliyetleri. Bu faktörler bir araya gelince gölün kuruma sürecini tehlikeli bir şekilde hızlandırıyor.
Ve bu sadece bir teori değil. Yapılan bilimsel çalışmalar gölün su seviyesinin son 20 yılda ciddi biçimde düştüğünü çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu durum hem tuz üretimini hem de oradaki yaban hayatını doğrudan olumsuz etkiliyor.
İşte tüm bu nedenlerle Tuz Gölü artık sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda korunması gereken paha biçilmez bir miras.
Düşünsenize, kilometrelerce uzanan devasa bir tuz kabuğu üzerinde yalın ayak yürüyebileceğiniz dünyadaki nadir yerlerden biri burası. İnsanı doğayla doğrudan buluşturan gerçekten de unutulmaz bir deneyim.
Bu eşsiz değer uluslararası alanda da fark edilmiş durumda. Tuz Gölü'nün UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alması, onun sadece Türkiye için değil, tüm dünya için korunması gereken bir hazine olduğunu kanıtlıyor.
Ve tüm bunlar bizi son ve en önemli soruya getiriyor. Bu beyaz cenneti gelecek nesiller için koruyabilir miyiz? Bu sadece bir gölün değil, hepimizin paylaştığı bir mirasın geleceğiyle ilgili bir soru.